Arkadaşlar merhaba. Ben bugün sizlere doğa olaylarından, ekstrem doğa olaylarından bahsedeceğim. Ekstrem demek alışılmışın dışında, normalin dışında ve çok nadiren görülen doğa olayları demektir. Biz üç grup altında inceleriz. Astronomi kökenli, meteorolojik ve hidrometeorolojik kökenli, jeolojik ve jeomorfolojik kökenli olmak üzere oluşumlarına göre üç farklı nedenden ekstrem doğa olayları gerçekleşmektedir. İlk önce astronomi kökenli ekstrem doğa olaylarından bahsedelim. Mesela meteor düşmesi, karşınıza bugüne kadar yalnızca meteor düşmesi çıkacaktır. Meteor düşmesi ekstrem doğa olaylarının büyük çoğunluğunun dünyanın doğal sistemleriyle ilişkili olduğu bilinir. Ancak dünya dışında da dünya için büyük tehlikelere neden olabilecek astronomik olaylar var. Uzay bazıları toz tanesi büyüklüğünde, bazıları milyonlarca ton ağırlığında hızla ilerleyen kaya parçaları ile doludur. Uzaydaki bu dev kaya parçalarına asteroid denir. Dev asteroidler dünyaya çarptığında birden fazla atom bombasının patlamasıyla oluşacak etkiye sahiptir ve canlı yaşamını da alt üst edebilirler. Bir asteroid görüyorsunuz şu anda. Büyük bir asteroidin dünyaya çarpması sık rastlanan bir olay değil. Yaklaşık 10 milyonda bir gerçekleştiği tahmin ediliyor. Bilim insanlarına göre yaklaşık 65 milyon yıl önce dünyaya çarpan bir asteroid nedeniyle de büyük bir yok oluş yaşanmıştır. Son araştırmalar asteroidin düştüğü yerin Meksika körfezindeki Yucatan Yarımadası olduğunu kanıtlamış. Bu çarpışma sonucunda mega tsunamiler, depremler oluşmuş, atmosfere karışan kül ve tozlar sebebiyle güneş ışınları yeryüzüne ulaşamamış ve iklim değişmiştir. Buna bağlı olarak dinozorlar da dahil tüm yaşam formlarının yaklaşık yarısı yok olmuştur. Asteroidler ve kuyruklu yıldızlardan savrulan parçalar atmosfere girdikten sonra küçülmeye başlar. Atmosferin katmanlarından biri olan mezosfer asteroidleri parçalama görevine sahiptir. Bu parçalara meteor deniyor. 1908'de Sibirya'da bir göktaşı düşüyor. Yerleşimin yoğun olmaması sayesinde bilinen bir can kaybı olmasa da çok geniş bir ormanlık alan yok olmuştur. Burası da Barringer Meteor Krateri, Arizona, ABD, Arizona çölünde. 2013'te bir göktaşı Rusya'ya düşüyor. 1400 kişinin yaralanmasına neden oluyor. Bu patlama yaklaşık 30 atom bombasının patlamasına eşdeğerdir. Ancak patlamanın çok yüksekte olması etkisini de azaltmıştır. Meteorolojik kökenli ekstrem doğa olaylarına bakalım. İsminden de anlayacağınız üzere meteorolojik olaylar, yani hava olaylarına bağlı olarak gerçekleşen ekstrem olaylardan bahsedeceğiz. Mesela ekstrem sıcaklıklar, sıra dışı yüksek ya da düşük sıcaklıklar daha çok orta kuşağı etkilemektedir.
Dünya Meteoroloji Örgütü'ne göre mevsim normallerindeki sıcaklıkların ortalama maksimum sıcaklıklardan 3 ila 5 derece üzerinde ard arda 5 gün veya daha fazla süreyle devam etmesine sıcak hava dalgası deniyor. Sıcak hava dalgalarının canlıların yaşamı, su kaynakları, bitki örtüsü ve enerji tüketimi üzerinde önemli etkileri vardır. Sıcak hava dalgaları çeşitli sağlık sorunlarına yol açıp insanların ölmesine de sebep olabilmektedir. 2003 yılı yazında Avrupa'da hava sıcaklıkları uzunca bir süre mevsim normallerinin üzerinde seyretmiş ve sıcak hava dalgası oluşmuştur. Yaşanan bu sıcak hava dalgası başta Fransa olmak üzere Almanya, İspanya, İtalya, İngiltere, Hollanda, Portekiz ve Belçika'da insanların ölmesine bile neden olabilmiştir. ÖSYM'nin kullandığı bir soru 2011 LYS 3 sorusu. Bulundukları iklim kuşakları göz önüne alındığında bu ekstrem sıcaklığın aşağıdaki şehirlerin hangisinde yaşandığı söylenebilir? Doruk ve Emre Mayıs ayında bir turla 5 gün yurt dışına gittiler. Ancak gittikleri şehirde gezi süresince sıcaklığın 25 derecenin üstüne çıkmasıyla beklenmedik bir durum yaşamışlar. Burası neresi olabilir? Yani 25 derecenin üzerindeki sıcaklık hangi bölge için, hangi şehir için ekstrem bir olay olabilir? Tabii ki Oslo olacaktır. Çünkü oldukça kuzeyde sıcaklığın 25 derecelik bir seviyeye ulaşması ve bir sürede böyle devam etmesi Oslo'da büyük bir şaşkınlığa, yani normalin dışında gerçekleşen bir sıcaklığa sebep olmuştur diyebiliriz. Sıcaklık değerlerinin mevsim normallerinin altına düşmesi ve düşük sıcaklıkların uzun bir süre devam etmesi de soğuk hava dalgası olarak ifade edilir. 2012 yılında Orta ve Doğu Avrupa'da yaşanan aşırı soğuklarla kar yağışının yaklaşık bir ay devam etmesi nehir ve göllerin donmasına, ulaşımın aksamasına, enerji tüketiminin artmasına, ekonomik faaliyetlerin sekteye uğramasına ve yaklaşık 6.000'e yakın insanın hayatını kaybetmesine neden olmuştur. İstanbul Boğazı'nın bile donduğu günleri görüyoruz şu anda. 1954 yılında öyle bir donmuş ki insanlar Boğaz'ı yürüyerek geçebilmişler. Meteorolojik ölçümler sonucunda en yüksek sıcaklık özellikle de iki nokta çok dikkatimizi çekiyor. Amerika'daki Death Valley 1913 yılında 56.7 derece, Libya'da 1922 yılında 57.8 derece ölçülmüş. İran'da 2005 yılında ölçülen, Lut Çölü'nde ölçülen 70.7 derecelik sıcaklık hala günümüzdeki en yüksek sıcaklık olarak rekorunu koruyor arkadaşlar. En düşük sıcaklıklar ise Antarktika'da ölçülüyor. 1983 -89.2 derece, 2010 -93.2 derece Antarktika'da ölçülmüştür. Yani günümüzde de dünyanın en düşük sıcaklığı olarak kayıtlardadır.
Uygulamaya bakalım. Aşırı soğuk hava şartlarının etkilerini aşağıdaki tabloya yazınız. Enerji tüketimi tabii ki soğuk havada düşük sıcaklıkların etkisiyle enerji tüketimi artacaktır. Tarım ürünlerinin donmasına neden olacaktır. Ulaşımda aksamalar ve kazalar, sağlık harcamalarında artışlar, tüketim malzemelerinin fiyatlarında artışlar, enerji nakil hatlarında da arızalara sebep olacaktır. Fırtınalar ve tropikal rüzgarlar yine astronomi kökenli ekstrem olaylardan. Saatteki hızı 60 ila 120 km arasında değişen güçlü hava akımlarına biz fırtına diyoruz. Yağmur, kar, dolu, buz, toz, kum fırtınası gibi türleri var. Bazen şiddetli rüzgarlarla beraber yıldırımlar, şimşekler, yağmur ve dolu yağışları bir arada görülebilir. Bu hava olaylarına da boran denir.
Hiç
2017 İstanbul'da oluşan boran sonucunda caddeler, sokaklar, alt geçitler, metro istasyonları, tüneller, konutlar ve iş yerleri sular altında kalmıştır. Fırtına türlerinden bir diğeri buz fırtınalarıdır. Nadiren görülür ve yeryüzünün çok soğuk olduğu durumlarda yağan yağmurun yere düşer düşmez donmasıyla meydana gelir. Oluştuklarında ise her şeyin üzerini kalın bir buz tabakası kaplar.
Oğlum bize bunlar batır, bunlar
Şubat 2014'te Slovenya'da yaşanan buz fırtınasında tüm yüzeyler birkaç santim kalınlığındaki buzlarla örtülmüştür. Tropikal kuşaktaki okyanuslarda oluşan saatte 120 km daha fazla hızla kendi etrafında dönerek esen rüzgarlara tropikal siklonlar deniyor. Bu rüzgarlar yaklaşık olarak 5 ila 30 derece enlemleri arasında etkili olup bulundukları bölgeye göre farklı isimlerle anılabiliyorlar. Yani tropikal siklonlar ekvatora yakın okyanuslarda meydana geliyorlar. Aynı zamanda da bulundukları bölgeye göre farklı isimler alıyorlar. Hurricane gibi, tayfun gibi, siklon gibi, cyclone gibi isimler alabiliyorlar. Tropikal siklonlar kuzey yarımkürede Haziran ve Ekim ayları arasında, güney yarımkürede ise Kasım ve Mayıs ayları arasında oluşmaktadır. 2017'nin Eylül ayında Atlas Okyanusu üzerinde oluşan Irma adındaki tropikal siklon fırtına ölçeğine göre en yüksek seviyedeyken Karayip Adalarını ve ABD'de Florida'yı etkilemiştir. Yine ÖSYM'nin kullandığı sorulardan bir tanesi 2011 LYS 3 sorusu. Şiddetli ve yıkıcı bir atmosfer olayı olan tayfun Türkiye'de görülmez diyen bir araştırmacı bu tezini savunmak için Türkiye ile ilgili aşağıdaki bilgilerden hangisini kanıt olarak gösterebilir? Orta kuşakta ve okyanuslardan uzak olması Türkiye'nin bu tayfun, hurricane, cyclone, tornado, tornado gibi isimler verilen siklonlardan korunmasını sağlıyor. Yani Türkiye orta kuşakta yer aldığı için ve okyanuslardan uzak olduğu için Türkiye'de tropikal siklonlar gerçekleşmiyor.
Kümülonimbüs bulutları içerisinde oluşmuş yeryüzüne kadar uzanan sarmal hareketlere hortum deniyor. ABD özellikle hortumların çok şiddetli yaşandığı yerler. Türkiye'de de 2017 Kasım ayında Antalya'da şiddetli bir hortum yaşanmıştı ve ciddi zararlar verebilmişti.